Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Çok önemli bir konu ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere build nasıl yapılır, build yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Gördüğüm kadarıyla çoğu kişi build yaparken sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Ve bunun çözümünü bu videoda inşallah çözeceğiz. Herkesin işine yarayacak bir video olacağını düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de oyunu Türkçe oynamak isteyen arkadaşlar varsa ve oyunu nasıl Türkçe yapabilirim diye düşünen arkadaşlar varsa onun çözümü de bu videoda. LagoFast diye bir uygulama var arkadaşlar. O uygulama sayesinde oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz ve oyunu Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi sizlere LagoFast'in ne olduğunu anlatacağım. Hadi geçelim. LagoFast oyunlarda yüksek FPS ve düşük ping almanızı sağlayan bir uygulamadır. Şimdi sizlere PoE 2'den örnek vereceğim. Bildiğiniz üzere PoE 2'de Türkçe dil desteği yok ve bu uygulama sayesinde oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Burada Translation var. Buna tıkladıktan sonra burada Türkçeyi seçerek oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Bir de ekstradan burada bu seçeneği var. Burada kendinize en uygun serveri seçip ondan sonra Boost'a tıklarsanız oyunda sizlere en yüksek FPS ve en düşük ping almanızı sağlar. Bu uygulama ücretlidir ve 4 tane ödeme seçeneği vardır. En düşüğü 1 aylık 4 dolardır ve kendinize göre en uygun hangisi ise seçip oyunlarda en yüksek FPS'i ve en düşük pingi almanızı sağlayabilirsiniz. Ben bu LagoFast'in site linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilir. Rahat bir şekilde indirip kaydolup ve oyunlardaki deneyiminizi en iyi hale getirebilirsiniz. Şimdi build yaparken nelere dikkat etmeliyiz, nelerin önemli olduğunu sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle YouTube'da bir video izlediniz, bir build gördünüz ve o build gerçekten çok hoşunuza gitti. Mükemmel bir build. Şimdi build'in linkine tıkladınız, size sayfa açıldı. Siz 45 levelsiniz, örnek veriyorum. Ve bir baktınız buradaki 5 tane support gemlerin full hepsi dolu. 2 tane skill'de. Diğerleri ikişer üçer tane. Tamam mı? Böyle bir build gördüğünüz zaman siz 5 tane support gem'in deliğini açamadığınız için ve support gemleri oraya takamadığınız için o build'i yapmayın arkadaşlar. Çünkü oyunda support gemler çok önemli. Yani build'de support gemler çok önemli. Ve bir tanesi eksik olduğu zaman gerçekten build'de Hasarınız düşer veya hareket hızınız düşer veya saldırı hızınız düşer. O yüzden sizin oyunda gücünüz neye yetiyorsa onu yapın. Bulduğunuz build'lerde 3 soketli olanlara bakmaya çalışın. Yani mid game build'lerine bakmaya çalışın. Ya da örnek veriyorum, gücünüz yetiyor, ben 5 tane soketi açarım derseniz o build'i yapabilirsiniz tabii ki de. Ama çoğu kişi hani build buluyor, çok seviyor endgame build'i ve kendi leveli 45 ve sadece 2 tane veya 3 tane support gem koyabiliyor. Diğer 2 support gem'i koyamıyor. Koyamadığı için de o build'in hasarı, damage'i düşük olur arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Build ararken de mid game build'ine bakın. Yani kaç levelseniz ona göre bakın. Yeni başladıysanız leveling build'ine bakın. Ona göre build'lere bakın ve ona göre yapın. Diğer türlü sıkıntı çekersiniz ve hasarınız düşük olur ve oyundan soğursunuz. Diğer önemli bir şey ise itemler. Bu itemler çok önemli. Neden? O izlediğiniz videoda, örnek veriyorum YouTube'da izlediğiniz bir build'de adam diyordu ki işte kask çok önemli. Hatta kendi build'imden örnek veriyorum. Örnek vereyim. Ben bu build'de kaskın çok önemli olduğunu söyledim. Tamam mı? Kaskın önemli olmasının sebebi bu kask bize hem soğuk hasar hem yıldırım hasarı verdirtebiliyor. Hani o özelliğe sahip bir kask. Ve bunun sayesinde de burada Herald of Thunder diye bir pasifimiz var. Ben bu kask sayesinde yıldırım hasarı verdikçe buradaki pasif de aktif oluyor. Ekstradan yıldırım düşüyor ve ekstra damage ve ekstra hasar çıkartıyorum. O yüzden bu kaskla beraber ekstradan bir de soğuk hasarı veriyorum. Yine aynı şekilde ateş hasarı da veriyorum. Herald of Ash ile beraber de yine aynı şekilde hasarımızı arttırıyoruz. O yüzden bu build yaparken en önemli şeylerden biri de itemler arkadaşlar. O izlediğiniz videodaki adam sizlere ne diyorsa o şekilde itemlerinizi koyun. Örnek veriyorum, şu kask çok önemli diyorsa ve bu kask olmadan bu build çalışmaz diyorsa bu kaskı bulduktan sonra bu build'e geçin. Eğer öyle yapmazsanız build'iniz çalışmaz veya hasar vermezsiniz veya veriminizi alamazsınız. İngilizce bir videoysa şey yapın, alt yazısını açın o şekilde. Önce bir build'i anlamaya çalışın. Build'i bir dinleyin. Nesi varmış, nasıl kombosu varmış, işte hangi item, hangi özellik gerekiyormuş. Onu öğrenin. Ondan sonra build'e geçin. Yapabiliyorsanız. Yapamıyorsanız geçmeyin.
Diğer türlü damage'iniz çıkmaz. O yüzden build yaparken bu ikisine de dikkat edin. Diğer dikkat edeceğimiz husus ise support gemler. Bunun zaten önemini söyledim. 5 tane support gem koyuyorsa bir arkadaş, siz de 5 tane koyun. Koyamıyorsanız o build'i yapmayın demiştim. Şimdi diğer önemli bir konu şu. Adam videoda veya attığı build'de hangi support gemleri koyuyorsa aynılarını koyun o skill'e. Değiştirmeyin. Çünkü örnek veriyorum, değiştirdiniz ve o aldığınız support gem gerçekten bu skill için çok önemlidir ama siz farkında değilsinizdir. Siz onu alıp gidip başka yere koyarsanız o skill'in damage'i düşer ve o yüzden yine aynı şekilde damage veya hasarınız düşer. O yüzden çok o yüzden dedim bu arada. Neyse. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Adam ne koyuyorsa aynısını yapmaya çalışın. Bir de burada görüyorsunuz. Hani support gemleri paylaşmış. Burada hepsinin isimleri yazıyor. Aynı şekilde sırayla koymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim diğer bir özelliğimiz, itemlerdeki özellikler. Şimdi çoğu videoda arkadaşlar şöyle yapıyor. Hani video yükleyen arkadaşlar için söylüyorum. Önemli olan itemi koyuyor. Diğer itemleri koymuyor. Hatta bazı itemleri hiç koymuyor. Tabi videoda falan gösteriyor ama pardon. Biraz hasta olacağım gibi, kusura bakmayın. Şimdi videoda itemleri gösteriyor ama seri seri geçiyor veya linke eklemiyor. Şimdi itemlerde en önemli özelliklerden biri resistance, can ve manadır. Bu build'de bunlara dikkat edin. Zaten adam hangi itemleri koyuyorsa aynı şekilde bulmaya çalışın. Ama bulamıyorsanız da bu build'lerde can, mana, resistance yani element direnci. Tamam mı? Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunlar olmadan, yani canınız, mananız ve resistanslarınız olmadan hayatta kalamazsınız. O yüzden build yaparken bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir husus var. Şimdi bu kas çok önemli olduğunu söyledim bu build'de, tamam mı? Şimdi build yaparken siz pasif ağacında gezerken burada ekstradan hani şu aralara şey veriyoruz ya, şunlar STR Dex verebiliyoruz ya. Sizin build'de hangi karakteri oynuyorsanız ona göre şey alır, scale alır. Yani örnek veriyorum, büyücü oynuyorsanız intelligence yani zeka vermeniz gerekir.
Mercenary savaşçı oynuyorsanız da şey yapmanız gerekir. Bunda da Dex vermeniz gerekir. Ama tabii ki de hani şu kask mesela Dex ve Intelligence istiyor. Siz bunun Intelligence'ın hepsini şu Paragon'dan almayın arkadaşlar. Çünkü sizin hasar ve damage çıkarabilmeniz için Dex'e ihtiyacınız var. Yani karakterinizin Dex'e ihtiyacı var. O yüzden hepsini bu pasif ağacından almayın. Bakın ben full Dex, Dex, Dex almışım. Gördüğünüz gibi full Dex gitmişim. Peki ben bu Intelligence'ı nereden aldım? Şimdi dikkat etmeniz konulardan birisi de bu. İtemlerde Intelligence alabiliyorsunuz. PTR alabiliyorsunuz veya Dex alabiliyorsunuz. Build yaparken de bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Baktığınız build'de mesela şöyle hemen bakalım. Bu build'e baktığınızda burada mesela itemde ne yazıyor? 46 int, 46 dex yazıyor. Tamam mı? Silahta ne yazıyor? 61 STR, 61 dex yazıyor. Silahta da böyle yazıyor. Tamam mı? Şimdi bunu biz nasıl elde edeceğiz? Bunu itemlerden elde edeceksiniz. Bulduğunuz itemlerde veya PoE2 Trade sitesinde item satın aldığınızda bunlara dikkat edeceksiniz. Şimdi benim Intelligence ve STR'ye ihtiyacım var bu build'de. Ama ben Dex karakteriyim. Benim Dex'imi de çok yüksek bir şekilde tutmam lazım. Gördüğünüz gibi 159 Dex'im var. Çok yüksek bir şekilde tutmam gerekiyor. Çok pardon. Çok yüksek şekilde tutmam gerekiyor. Ve bunu tutabilmeniz için de itemlerden faydalanmanız gerekiyor. O yüzden itemlerde STR, Dex'i de build'de ne kadar ihtiyacı varsa ona göre itemden de destek alarak onu tamamlamanız gerekiyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer dikkat etmeniz gereken husus ise alt class. Alt class bir build'de çok önemli. Ve alt class'ınız neyse ona göre build'ler bulun. Farklı bir alt class build'i bulursanız hasarınız gerçekten çok düşer ve o build çalışmaz arkadaşlar. Örnek olarak şu build'den vereceğim. Şimdi bu build Deadeye build'i. Tamam mı? Bu build'deki aldığımız pasifler bunlar. Ve bildiğiniz üzere bu crossbow'da şarjör değiştirme olayında bir, nasıl diyeyim sizlere, zaman geçiyor, böyle bir süre geçiyor, şarjör değiştirme zamanı oluyor. Ama buradaki pasif sayesinde bu süreyi kısabiliyorsunuz. Artı damage'iniz artıyor. Şimdi burada skill speed var. Skill speed dediğimiz şu attığımız skill'ler arkadaşlar. Şimdi biz bunun Hızını yükseltirsek daha hızlı, daha seri atabiliriz ve şarjör değiştirmeyi de aynı şekilde hızlandırabiliriz. Şimdi burada Tailwind var. Bu Tailwind de sizlere hareket hızı veriyor ve ekstradan damage veriyor. Burada da var zaten damage taken diye görüyorsunuz. Ve bu pasif sayesinde bu build rahat bir şekilde çalışabiliyor. Ama eğer bu pasifi almazsanız hızlı şarjör değiştiremezsiniz. Yani bunun kadar hızlı şarjör değiştiremezsiniz. Bir de ekstradan damage'iniz artmaz. Bir de tabii ki de hızlı skill atamazsınız. O yüzden alt class'ın gerçekten çok önemli olduğunu bu şekilde anlatabilirim size. Alt class'ınız neyse ona göre o build'lere bakın. Yani ekstra söyleyebileceğim veya anlatabileceğim bir şey yok. Sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Bu arada kusura bakmayın, bazen sırtımı döndüm. İdare edin, maruz görün artık. Şimdi videomuz bu kadardı. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şeyleri söyledim. Adam kaç tane, kısa ve özet geçeyim. Adam kaç tane gem kullanıyorsa siz de o gemleri kullanabiliyorsanız, gücünüz varsa o build'i yapın. Alt class önemli, itemler önemli, itemlerin üstündeki özellikler önemli ve build yaparken onlara dikkat edin ve o şekilde build yapın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İnşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah en azından build yaparken biraz daha kafanızda oturmuştur nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve ona göre de build yaparken karar vermeniz daha kolay olur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.